Günlük vlog çeker misin? Oruç vlog çekeyim. Günlük vlog çekeceğime. Günlük vlogumu çekeyim. Bir günde oruçken neler yapıyorum. Öyle olabilir isterseniz. Oldu mu? Takip de teşekkür ederim. Bugün eyeliner sürmesem mi? Size soracağım. Eyeliner sür diyenler gülene tıklasın. Sürme diyenler üzülene tıklasın. Şu an aşırı kararsız kaldım. Sürmeyebilirim. Burun kontürü yapmadık. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim Sarıcığım. Öpüyorum kocaman seni. Herkes eyeliner sür diyor. 1 milyon like olursa şarkımı yeniden dinleteceğim. O yüzden herkes ekrana çift tıklasın. 1 milyon like olduğunda açarım. Saçlarım bugün düz kalacak. Başka bir şey yapmayacağım. Eyeliner'ı sürüyorum o zaman. Sonra makyajımız bitmiş oluyor. Ben bugün iftarda ne yiyeceğim biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Sare teşekkür ederim. Siz söyleyin önce. Herkes iftarda ne yiyeceğini yazsın. Annesi ne yaptı? Dışarıda yiyecek olanlar da yazsın. Bakalım en çok hangisini canım çekecek? Sarma, dolma, makarna yazan var. Oldu mu eyeliner? Şu çok güzel oldu da bu o kadar güzel olmadı. Teşekkür ederim Sarıcığım. Çorba, pizza, dışarıda yiyeceğim demiş. Sarma. Herkes niye bugün sarma yapmış? Bir şey göstereceğim, bekleyin. Herkes sarma yapmış, bir şey göstereceğim. Durun, inanmazsınız çünkü. Oruçsunuz ama göstereceğim. Herkes şu an 400 kişi sarma yapmış. Neden? Bak söylesem inanmazdınız. Bir şey göstereceğim.
Sarma. Annem yaptı, bana verdi. Daha sıcacık. Buharından sulanmış bakın buraları. Bakın. Ben de bugün sarma yiyeceğim. Dışarı yetişemezsem. Ama sarma daha güzel. Bence evde açayım orucumu zaten. Hepimiz sarma yiyoruz arkadaşlar. Ben de sarma yiyeceğim size. Kimin sarması daha güzel acaba? Koklamak orucu bozar mı? Annem sağ olsun. Annem olmasa ne yiyecektim? Dışarıdan yiyecektim. Ben ev yemeğini çok seviyorum. Tabii kendim yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Sarma hiç denemedim. Yani kolay yemekler yaparım. Sarmayı şöyle, annemle birlikte sarma oturup sardık ama annem için hazırladı. Ben sardım, yardım ettim mesela. Ama tek başıma hiç sarma yapmaya çalışmadım ya. Hiç çalışmadım gerçekten. Benim annem de yaprak sarma yapıyor. Herkes bugün sarma yiyor. Hepimiz sarma yiyoruz. Şaka gibi. Hepimiz orucumuzu sarmayla açacağız. O zaman iftarınızı açarken aynı şeyi yiyormuşuz gibi, birlikte karşı karşıya yiyormuşuz gibi düşünün. Çünkü hepimiz zaten aynı şeyi yiyeceğiz. Şu an kaç kişi evde sarma yaptı? Demek ki Ramazan'da anneler bol bol sarma yapıyor. Bugün sarma yiyecek olanlar gülene. Ben de sarma yiyorum. Orada yemeğim. Annem sağ olsun hazırlamış ve çok güzel bir şey yapmış. Daha bunu yeni aldım Allah için. Far, MAC'den almıştım ve bitmiş yarısı. Hiç kullanmadan bitmiş. Demek ki bizi dolandırıyorlar arkadaşlar. Aa, 700 kişi sadece sarma yiyor. Geri kalanlar sarma yemiyor. Ama şöyle söyleyeyim, şu an yarı yarıya sarma yiyoruz. Bu gerçekten çok büyük bir rekor. Yani o kadar çok yemek çeşidi varken şu an %50'nin sarma yiyor olması, yiyor yalnız, yiyor olması bence ilginç. Demek ki Türkiye olarak, Türk milleti olarak sarmayı seviyoruz. Annelerimiz sarmayı yapmaya zorsunmuyor. Demek ki. Şöyle birazcık aydınlık aydınlık olsun. Ramazan Ramazan'da böyle aydınlık bir makyaj niye yaptım AVM'ye gitmek için bilmiyorum ama bugün kendime bir şeyler almam lazım. O yüzden AVM'ye gitmem lazım. Yemeğimi yedikten sonra Memoş'la hem böyle tatlı yemeğe dışarı çıkarız hem de alışverişe çıkarız. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek. Düşünüyorum. 1 milyon like olmak üzere. 1 milyon like'da şarkımı dinleteceğim demiştim. O yüzden herkes ekrana çift tıklasın oluyor bu arada. Gözümü kapatıyorum, açtığımda 1 milyon, tamam mı? Olmamış. Teşekkür ederim. Takipte değil. Tıklayabilirsem takip edeyim aşkım ama tıklayamıyorum ya. 1 milyon oldu. 1 milyon like için teşekkür ederim. Parmaklarınızı öpüyorum. 1 milyon kez öpüyorum.
O zaman şarkımızı birazdan dinletiyorum. Sarmayı kaldırayım geleyim. Sarmam bozulmasın. Kaç dakika var orucumuzu açmamıza? Bakın ben sarmayla açacağım. Annemin yaptığı güzel sarma, yaprak sarması ve dolmayla. Açsınız şu anda ama siz bana sarma yaptığınızı söylediniz diye ben de sarma yiyeceğimi gösterdim. Çünkü sarma yiyeceğim desem inanmazdınız. Şarkının sadece nakaratını dinleteceğim ama, tamam mı? Sadece nakaratı. Açıyorum. Kaç dakika kalmış? Ne? 15 dakika var. 15 dakika sonra orucumuzu açıyoruz. Şaka mı?
Şaka.
Nasıl? Aa. Ya. Ya ben saat 6:56 sandım saati ya. Ya niye beni kandırıyorsunuz? Daha bir saat var ya. Bir saat 15 dakika var ya. Ama ben çok acıktım, yeter. Ya 15 dakika sonra açıyoruz diyenler var. Şarkıyı dinletiyorum ben. Orucu düşünmeyelim. Vallahi çok acıktım. Açıyorum. Bu benim 3. şarkım. Pop bir şarkı yaptım kendime. Pop bir şarkı çıkaracağım ve klipli olacak arkadaşlar. Paylaşabilirsiniz. Dün böyle paylaşan birkaç kişi olmuş zaten. Dün paylaşmayın demişim ama paylaşan olmuş. Sonra yorumlarda onlara kızmışlar. Kızdığınızı görünce ben üzüldüm. O yüzden paylaşabilirsiniz. Sorun yok. Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada ben söylemiyorum şarkıyı. Şu an ben ezberleyeyim diye Mix Master falan hiçbir şey yapılmadan kayıt alınıp da atılmış bir şarkı. O yüzden demo hali. Aç. Burası çok güzel.
Sana daha fazla tanıyamam tolerans, hep havalarda burnun hep biraz. Sakın ola kıyaslama bizi, ben hep kendimim, sen tilki gibi kurnaz. Sana daha fazla tanıyamam tolerans, hep havalarda burnun hep biraz. Sakın ola kıyaslama bizi, ben hep kendimim, sen tilki gibi kurnaz. Sakız gibi yapışır üstünüze kötülük, işler ruhunuza
Bu kadar. Nakaratını sadece dinletmiştim. Devamını dinletmeyeceğim çünkü bu arada nakaratını dinletmem bence aslında daha önemli. Çünkü şarkının asıl en güzel yeri nakaratıdır her zaman yani. Nakaratını dinlettim. Daha ne istiyorsun?
Şarkıyı beğenenler güzele tıklasın. Gülene tıklasın. Güzel diyenler. Kötü buna sevmedim diyenler de üzülene tıklasın. Takipte değil. Teşekkür ederim aşkım. Büyük ihtimalle tıklayamayacağım ama tıklarsam. Gamze Karta takip ettim. Beğenmişsiniz. Gerçekten mi? Ama doğruyu söyleyin. Mesela beğenmediğiniz bir yeri varsa söyleyin. Sözlerini değiştirebilirim. Daha gidip okumadım sonuçta. Yani daha kayıt almadık şarkıyı. Öyle söyleyeyim. Var mı şu anda beğenmediğiniz bir yer? En sevdiğin tatlıyı sormuş. Ben şarkı soruyorum ama siz bana en sevdiğim tatlıyı soruyorsunuz. Güzel bir şey. En sevdiğim tatlı waffle. Aşırı waffle severim. Aşırı kadayıf severim. Hataylı biri olarak kadayıfın delisiyim.